Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir motif yapılışı göstereceğim sizlere. Bu yapacağım motifi tokalarda, kıyafetlerde süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Tığım 2 mm, böyle bir halka kullanacağım ortasını yaparken elimde kalan küçük ipleri ben bu tarz motiflerle değerlendiriyorum. Çok kullanışlı oluyor. Çocuklarımın tokalarına takıyorum arkadaşlar bu motifleri. Zincir çektim bir tane, sonrasında halkadan geçirdim ve sabitledim. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda 16 tane sık iğne dolduracağız halkamıza. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 ve 16. Başladığım yerle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Öncelikle sonrasında ipimi alıyorum. İlmeğimin arasından geçiriyorum. Bir zincir çektim. Sıkılaştırdım. 2 tane daha çektim. Toplam 3 zincir oldu. Aynı yere batarak 3 tane ilmek alıyorum. İlmeğimi kapatıyorum. Zincirle bağladım. Tekrar doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. 3 tane ilmek alıyorum. Tekrar kapatıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yeşil ipimi kesiyorum. Fazlalığı da keselim. Yeşil iple işimiz bitti. Onu kenara alabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar bir kere doluyoruz. Sık iğnelerin tepelerini bu şekilde üçer tane ilmek alıyoruz. Tekrar doladım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün sık iğnelerin etrafına, üzerine bu şekilde boğumlar yapalım. Toplamda 16 tane olacak. Evet, sıranın sonuna geldim ben arkadaşlar. Bu şekilde hemen başlangıç noktasıyla kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Motifimizin ortası hazır. 5 tane zincir çekiyorum burada.
3 kere doladım. Aynı yere batıyorum. Dörtlü trabzan yapıyorum. Burada ilmeğimi biraz boş tutuyorum. Bir kere doladım. Tek ilmek aldım. Aynı şekilde tekrar toplamda 10 tane ilmek alacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi buradan ilmekleri topladım ben. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Çıkardım ilmeği. Bütün ilmeklerin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Sonrasında aynı ilk battığım yere batarak kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Tekrar kaydırma yöntemi yaparak yana geçiyorum. Bir tane daha kaydırma yöntemi ve 3. Üçüncü kaydırma yöntemini yapıyorum. Ardından 5 tane zincir çekiyorum. 3 kere doluyorum. Aynı göze batıyorum ve dörtlü trabzan yapıyorum. Tığımdaki ilmeği biraz boş tutuyorum. Bir kere doladım ve 10 tane ilmek alıyorum. Evet, 10 tane ilmeği aldım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Aldığım ilmeği buradaki boğumların içinden geçiriyorum. Bu şekilde sonra böyle kapatıyorum. Evet, tekrar 5 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapadım. Sonra yanına, tekrar yanına kaydırarak geliyorum ve üçüncü kez kaydırma yöntemi yapıyorum ve 5 zincir çekiyorum. 3 kere doluyorum. Aynı göze batıyorum. Dörtlü trabzan yapıyorum. Evet, tığımdaki ilmeği boş tuttum. Bir kere doladım ve 10 tane ilmek alıyorum. Evet, şimdi yanındaki boşluğa batıyorum ve ilmeğimle hepsinin içinden geçiriyorum ve kapatıyorum bu şekilde. Tekrar 5 zincir çekiyorum.
Aynı göze batarak kapatıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı tamamladım. 8 tane yaprak oldu. Çiçeğimizin, motifimizin yaprağı oldu. Şimdi buradaki 5 tane yaptığımız zincire geliyoruz ve sık iğne yaparak yukarıya doğru çıkıyoruz. Toplamda 7 tane sık iğne yapacağız. Pardon, 6 tane sık iğne yapıyoruz. 7.'yi tepeye batıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar zincirimizi kapatıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Bakın burada arkada ip var. Toplarken çektiğimiz ip. Bununla birlikte alıyoruz tığımızın arasına. Buraya da aynı şekilde 6 tane sık iğne yapıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bu ortaya batarak tam ortaya kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Ardından buradaki zincire geçiyoruz. Yine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 6 sık iğne yaptım. Tepeye batıyorum. Sık iğne ile 4 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile aynı boşluğa kapatıyorum. Sonrasında yan tarafa geçiyorum. 6 tane sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum. Evet, 6 sık iğne yaptım. Tekrar buraya ortaya batıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar etrafını dönelim. Evet arkadaşlar, motifimin sonuna geldim. Bu şekilde etrafında sık iğne ile döndükten sonra motifim tamamlandı. Arkasının görüntüsü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok hoş bir motif oldu. Toka yapabilirsiniz bu motifle, süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir motif modeli arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.